LMS sistemine nasıl girilir? Adres çubuğumuza gelip lms.firat.edu.tr yazıyoruz. Karşımıza şöyle bir arayüz geliyor. Öğrenmeye başla butonuna tıklıyoruz. Daha sonrasında karşımıza Merkezi Kimlik Doğrulama Servisi geliyor. Fırat Üniversitesi'nin bize vermiş olduğu kullanıcı adımız ile şifremizi giriyoruz. Karşımıza bize ait derslerin bulunduğu bir liste geliyor. Bu derslerden istediğimiz herhangi birine bir işlem yapacaksak gelip üzerine tıklamamız yeterli oluyor. Her dersin ilk ana sayfa görüntüsü bu şekildedir. Biz aktivite eklemek istersek ister buradan ilk aktiviteyi ekle butonundan, isterse sağ taraftan yeni aktivite ekle butonuna tıklayarak buradan ödev, sınav, doküman, sanal sınıf yani canlı ders veya video eklemeleri yapabiliyoruz. Sayfanın sol tarafında ana sayfa, derslerim yani sizin derslerinizin listelendiği bir sayfa, çalışma takviminiz, öğrenci raporları ve soruları hazırlayıp da içerisine atabileceğiniz soru bankası bulunmaktadır. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek dileğiyle.